Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugün sizlerle birlikte e, bazılarımız bir oyun indirmek istiyor, böyle buradan yükleye basıyor, kimlik doğrulama lazım diyor. E, bunun e, iki tane çözümü var arkadaşlar. Önce, öncelikle birincisini söyleyeceğim. E, burada arkadaşlar ünlem işaretinde bir şey olmalı, yani şu şekilde, yani şurada ünlem işaretinde bir şey varsa arkadaşlar bu Google hesabınıza girmediğiniz anlamına gelir. O Google hesabını ya şifresini girin ya da benim yaptığım gibi şu şekilde e, hesaplardan silin. Ben şimdi hesapları göstereceğim. Şu an Google'a girdim. Burada benim hesaplarım gözüküyor arkadaşlar. E, o bu yukarıdaki e, burada gözüken hmm, hesabı arkadaşlar e, Gmail'ini e, buradan e, üstüne şöyle basılı tutun. Basılı tutun diyorum, pardon. Üstüne bastığınızda e, sağda şu üç çubuk var arkadaşlar. Buraya basın ve hesabı kaldıra basın. E, onun dışında bir yöntem daha var arkadaşlar. Şimdi göstereceğim. Uygulama yöneticisine girin. Burada arkadaşlar <clears throat> e, hepsi var. E, burada arkadaşlar e, Play Store, Google Play Store'u bulmanız lazım. E, ve bulduk arkadaşlar. Şimdi burada e, veri sil butonu var. E, burada veri sil butonuna bastıktan sonra arkadaşlar olacaktır. E, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.